Efendim?
Eylem o saldırganı ele geçirdiğinizi söyle ne olur.
Evet, sağ ele geçirdik. Hatta diğer saldırganın da yerini öğrendik. Şimdi o adrese gidiyoruz.
Vaktimiz çok az Eylem. Elimizi çabuk tutmalıyız. Detayları anlatacağım. Yaklaşık bir saatimiz var. Bir saat içinde Dragan'ı vermezsek aktif olan tüm saldırganlar eyleme geçecek.
Yavuz, bir saat çok az.
O kadar bile vaktimiz olmayabilir. Elimizi çabuk tutmalıyız. Gittiğiniz evdeki saldırganın kimlik bilgilerini de merkeze bildir. Elimizdeki tüm delilleri toplayıp bu işi organize eden adama yoğunlaşacağız.
Tamamdır, merak etme.
Yeni bir haber mi var Eylem?
Evet. Zamanımız çok kısıtlı, elimizi çok çabuk tutmamız lazım. Eğer bir saat içinde bu adamları durdurmazsak eş zamanlı çok hedefli saldırı gerçekleştirecekler.
Sen ne diyorsun Eylem?
Delirdin mi avcı kız? Ne demek bir saat ya?
Ya Dragan'ı vereceğiz ya da bir saat içinde şehri yerle bir edecekler.
Allah'ım sen bize güç kuvvet ver ya Rabbim.
Beyler, bu zamana kadar bir sürü badire atlattık. Bunu da atlatacağız. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Bu yolda ölmek var, bulmadan dönmek yok. Aşık.
Nasıl geçti toplantı? Sıkıntı çıkaran oldu mu?
Aksine herkes halinden gayet memnun. Bizimle birlikte çalışmak için bizden emir bekliyorlar.
Öyle olacak tabii. Yoksa sıranın kendilerine geldiğini iyi biliyorlar. Mesajlarımızı almışlar demek ki.
Kesinlikle. Bundan sonra savaşmak isterlerse karşılarında dağınık bir yapı değil de bir ordu bulacaklar.
Gerekli hazırlıkların yapılması için görüşmeleri başlattım. Silah yığınakları, üsler kuracağız. Bu işin artık şakası yok.
Dragan, pardon, El Mudar aramıza ne zaman katılacak?
Onlara yaptığım teklifin sonlanmasına bir saatten az bir zaman kaldı. El Mudar'ı bırakacaklarını bildirmezlerse İstanbul'u yerle bir edeceğiz.
Bir saatten az bir zaman. O zaman bunu Kadim'e bildireyim, tetikte olsun.
İyi olur. Acımak yok. Ciddi olduğumu görecekler.
Nasıl isterseniz.
Buyurun Linda Hanım.
Kadim, ne durumdasınız?
Her şey yolunda. Adamlar dağıldı. Benden haber bekliyorlar. Konum ve saat göndereceğim.
Bir saatten az bir zaman kaldı. Eğer istediğimizi vermezlerse eyleme geçeceğiz. Tetikte olun.
Anlaşıldı Linda Hanım. Yalnız iki tane fire verdik biliyorsunuz.
Umarım sorun çıkarmazlar.
Yok yok, mümkün değil. Ama bana havuzdan iki adam yollarsanız iyi olur.
Tamam, ben onu hallederim. Aynı yerdesin değil mi?
Tabii tabii, burası temiz. Kimse bulamaz.
Tamam. Benden haber bekle.
Herkes yerini aldı mı?
Hazırız.
İçeriye girdiğimizde hiçbir şey yerinden kıpırdatmayın. Tuzaklı olabilir.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Giriyoruz.
Çaylak. Temiz.
Temiz.
Komutanım bu ev boş.
Komutanım çay daha sıcak.
Eylem. Bir şey görüyor musun?
Olumsuz.
Komutanım biri kaçıyor. Duvardan atladı. Eylem 1.75 boylarında. Siyah paltolu. Güney cephesi.
Anlaşıldı.
Çak çak çak!
Tüm ekipler şüpheli şahıs siyah paltolu 1.75 boylarında. Alim Caddesi yakınında ilerliyor. Tekrar ediyorum. Tüm birimler Alim Caddesi giriş çıkış bağlantılı yolları tutun. Anlaşıldı, tamam.
Eylem, görüşün var mı?
Evet ama elini göremiyorum. Basınçlı bir mekanizma olabilir elinde. Eğer tetikleyiciyi aktive etmişse patlaması sakıncalı olabilir.
Vur gitsin avcı kız!
Olumsuz. Çok fazla sivil var. Elindeki patlayıcının gücünü ve cinsini bilmiyoruz.
Oradan gidin.
Adam minibüse bindi.
Aracı takip edin.
Şuradan bir kişi uzatır mısınız?
Helal be komutanım. Hadi beyler. Aşık hadi aşık. Merak etme komutanım, dolmuşun güzergahı belli. Plaka elimizde, yakalarız. Hadi hadi.
Komutanım, adamın üzerinde muhtemelen patlayıcı var. Sivillerle aynı minibüste durdurmalıyız.
Tamam oğlum, halledeceğiz. Avcı kız, biz takipteyiz avcı kız.
Anlaşıldı. Ben de adamın evini kontrol edeceğim. Dikkat edin.
Eyvallah. Aşık hadi oğlum hadi.
Of. Çok sıcak değil mi ya? Vallahi çok sıcak. Şu camı açayım değil mi? Açayım değil mi? Açayım. Bu minibüsçüler de bu camları kerpetenle mi kapatıyor? Of. Of. Hava gelsin ya. Baksana sen de terlemişsin boncuk boncuk. Öyle. Of. Bu ara havalar enteresan. Sabah kalkıyorsun buz gibi. Giyiniyorsun kalın kalın. Ondan sonra akşam oluyor yaz gibi. Ondan sonra herkes hasta. Sonra 40 gün yatakta yat. Enteresan enteresan virüsler.
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Tabii abla.
Şuradan bir kişi alır mısınız?
Dayıoğlu. Son durağa ne kadar var daha?
Az var abi.
Hazırlanın beyler. Birazdan tepesine bineceğiz.
Son durak.
Müsaade eder misin? Hazırız komutanım.
Beyefendi bakar mısınız? Kimliğinizi görebilir miyim?
Dur, dur. Canlı bomba.
Adam kaçıyor.
Koşun beyler, koşun.
Ben Milli Mukavemet'tenim. Adamın peşindeyiz. Ekiplere haber ver çabuk. Beraber hareket edelim. Hemen destek göndersinler. Çabuk, çabuk.
Merkez canlı bomba ihbarı var.
İçeride. Efe, Yiğido siz arkadan dolaşın. Keşanlı, Çaylak siz benle gelin. Aşık sen burada kal. Beyler dikkatli olun. Aşık içeriye hiç kimse girmeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler. Keşanlı.
Temiz.
Yok komutanım. Her yere baktık, nereye girdi bilmiyorum, yok.
Bulacağız, bulacağız.
Özel Kuvvetler Mansur Yüksel. İçeride operasyon halindeyiz.
İçeri giriyoruz. Dikkatli olun. Dikkatli olun, içeri giriyoruz. Operasyon bölgesindeyiz. Giriyoruz.
Çaylak koş!
Komutanım! Komutanım iyi misin? Neredesin?
Buradayım Çaylak, burada.
Abi sakın bırakma. Sakın bırakma.
Tamam. Tamam bende.
İyi misin?
İyi iyi.
Geberdi mi herif?
Geberdi.
Komutanım hemen bundan kurtulmamız lazım. Ama burada olmaz, burası çok dar. Dışarı çıkartalım, tamam mı?
Hadi yardım et.
Edeceğim. Çok dikkatli, sakın bırakma, tamam mı?
Eyvallah komiserim.
Hallettin mi çaylak?
Hallettik komutanım bombayı, sıkıntı yok.
Ellerine sağlık. Ben de bir Erdem komutanı arayayım. Diğer saldırganlarla ilgili bir bilgi var mıymış öğrenelim. Komutanım.
Ateş, ne yaptınız? Alabildiniz mi adamı?
Evet komutanım. Engelledik. Patlatamadı.
Elinize sağlık aslanlarım.
Sağ olun komutanım. Komutanım, diğer saldırganlarla ilgili bir bilgi var mı?
Henüz yok. Ama bütün kolluk kuvvetleri teyakkuzda. Ateş, hemen siz de dönün.
Emredersiniz komutanım. Hadi beyler dönüyoruz.
Diğer alçaklardan bir haber var mıymış?
Yokmuş ama bütün ekipler teyakkuzda.
Ulan var ya. Neyse.
İnşallah hepsinin ellerinde patlar yaptıkları planlar komutanım. Bir şehit daha vermeyelim.
Vermeyeceğiz aslanım. Başka şehit vermeyeceğiz. Hadi gidelim beyler.
Hisar Köşk. Son durağın ilerisindeki kafe.
Demek kafeyi patlatacağız.
Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz?
Sen bana bir çay ver.
Peki.
Devlet Başkanımız El Muhdar serbest bırakılmadığı için bu eylemi gerçekleştiriyorum.
Komutanım benim böyle boş durmak canımı sıkıyor. Acaba diğer bombaları etkisiz hale getirebildiler mi?
Halledeceğiz aslanım, halledeceğiz. Merak etme. Bütün birimler bunun için uğraşıyor. Çok az kaldı, o tepesine çökeceğiz.
Aga harbi kıyameti bekliyor gibi hissediyorum ben de, böyle içim huzursuz.
Komutanım, biraz önce bir patlama haberi aldık.
Allah kahretsin.
Nerede, nasıl olmuş patlama?
Bir kafede. Terör saldırısı olduğuna dair bir bilgi var.
Allahsız kitapsızlar.
Çok fazla kayıp var mı?
Aç, televizyonu aç. Aç, aç.
Şehrimiz bugün bir patlamayla sarsıldı. Henüz nedeni bilinmeyen patlamanın bir terör saldırısı olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Patlama şehrin çeşitli yerlerinde de hissedildi. Patlamada kayıp veya yaralılarla ilgili bilgi bulunmazken güvenlik güçleriyle birlikte çok sayıda ambulans bölgeye intikal etti.
Önleyemedik komutanım. Önleyemedik ya.
Beyler sakin olun. Bunun da üstesinden geleceğiz. Sakin olun. Paniğe kapılmak bize hiçbir şey kazandırmaz.
Komutanım, Erdem Albay sizi toplantı odasında bekliyor.
Tamam aslanım, sen git, geliyoruz biz. Biz geliyoruz. Beyler toparlanın.
Allah kahretsin ya.
Patlamanın detaylarına dair henüz elimizde net bir bilgi yok.
Komutanım biz niye burada duruyoruz? Şehrin bir sürü yerinde bomba var. Patlatmadan çökelim enselerine.
Saldırıyla ilgili idari işlemler devam ediyor. Yakalanan saldırganın bağlantılarını kontrol ediyoruz.
Şu an elimizden gelen bir şey yok. Bilgiler doğrultusunda hareket edeceğiz. Var mı bir gelişme Eylem?
Erdem abim garip şeyler oluyor. Saldırganlarla ilgili az önce elimize bir bilgi ulaştı.
Yerleri tespit edildi mi?
Evet ve dahası var. Tüm saldırganlar öldürüldü.
Nasıl oldu bu?
Kim yapmış?
İstihbarat teröristlerin başındaki organizatöre ulaşarak tüm saldırganları aynı mekana çekmeyi başarmış.
Hay Allah'ına kurban onların be.
Sonra?
Sonra tabii bunlar mekana gitmişler. Birbirlerini tanımadıkları için içlerinden biri kendisini patlatmış ve hepsi ölmüş.
İşte bu be.
Çaylak televizyonu aç.
Emredersiniz komutanım.
Bugün şehrimizde meydana gelen patlamada herhangi bir sivil kaybımızın olmadığı bilgisine ulaştık. Teröristlerin istihbarat birimleri tarafından yapılan operasyon sonucunda tuzağa düştükleri belirtiliyor.
Size helal olsun be.
Bu meşhur saldırının sivil halktan bir kişinin bile burnu kanamadan atlatılmış olması ise herkesi sevindirdi sayın seyirciler.
Lan kimin aklına geldiyse beyin kıvrımlarından öperim be. Şu babayı bana bulun da İstanbul'un göbeğine heykelini dikelim. Ama beton yetmez tabii.
Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi yönlendirilirken bölgede güvenlik önlemleri ise arttırıldı. Olay yeri inceleme ve güvenlik görevlileri tarafından detaylı incelemeler devam ediyor.